Şöyle yapalım. Ama şöyle yapalım.
İnanır mısın? Ben TikTok kullanmayı bilmiyorum. Keşfetime sürekli twerk atan karılar çıkıp duruyor. Böyle ekran ortasına Arapça yazıları falan geliyor. Algoritmayı düzeltmem için de gidip farklı farklı şeyler aratıp izlemem gerekiyormuş. İşte tam bu noktada önüme sürekli ünlü dizilerin kesitlerinden videolar çıkmaya başladı.
And let's go. Öyle görülmüş ama.
Ama işin saçmalık seviyesi burada bitmiyor. Çünkü bu dizilerin RP grupları var. İnsanlar kendilerini gerçekten dizideki karakter sanıp günlerce yazışıyorlar. Ben de bugün aklımın erdiği kadar ünlü dizilerin RP gruplarına sızmaya çalışacağım. Eğer sen kanalıma abone olup video like, hype ve yorum bıraktıysan başlayabiliriz.
Just chatting devam ya.
Beni Instagram'dan takip edebilirsin.
Boş ver, oyun sonra yaparız.
Bu video herhangi bir topluluğu aşağılamak veya insanların eğlencesini mahvetmek için yapılmamıştır.
Şimdi just chatting ya. Ben gidiyorum.
Amacım sadece bu gruplara dahil olup içeriden komik ve keyifli anlar çıkarmak.
Tamam. Okey.
Gruplardan bahsetmiştim.
Niye bu böyle?
Elimizde dolu dolu RP grupları var. Hepsini gidip teker teker yazdım ve yapmam gereken tek şey cevap vermelerini beklemek.
Ha.
Bir süre bekledikten sonra 3 kişiden cevap gelmiş.
Korktum lan bir an.
Sen beni nereden tanıyorsun ya? Lütfen beni alın. Her rolü yaparım. Ne rolü? RP grubu açmadı mı dostum? Yok. Sohbet grubu. Ha, o da olur. Ekle. Abi beni gruba alacaktın. Herkes Windows ekleyin falan demiş ama benim maalesef param yok. Yapacağım bir şey de yok. Ha, gördü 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 gördü. Aa, yazıyor yazıyor yazıyor. <laughs> Kurdiş. Kurdiş yazmış. <laughs> Sen miydin kardeş? Evet abi. Eşref Rüya Mafya dizisi grubu RP'si için yazmıştım. Bekle sen kuralları atıyorum. Küfür ahlaksız kesinlikle yasak. Siyasi konuşma yasak. Odalarda oynanırken arkadaşım gün etmek yasak.
Herkes durduğu için. Harbiden ya.
Kabul ediyorum abi.
Harbiden.
Eşref Rüya niye grubu? Aa, ekledi. Eşref Rüya dizisi ikinci sezon RP grubu. <laughs> Bu ne amına? Susun beyler. Susun dedim. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ben yeni geldim. <laughs> Ya bunlar zekalı oğlum bunlar.
Eşref'in arabası mı? Bu ne oğlum?
Gece gece ne yapıyor? Gecenin saat 12'ye geliyor ya. Arkadaşlar gece gece ne yapıyorsunuz burada? Saat 12. Bunun şerefi 10 dakika sonra öyle yapacağız. Bir profillerine bakacağım. Mardin Kralı. <laughs> Eşref'in <laughs> Eşref'in acı rüyası. <laughs>
Bu ne oğlum? Adamlar ne yapıyor?
Gitmiş bir de yazmış. Ya bunlar ne ya? Dostlarla foto. Ne yapıyor? Aha, arıyorlar arıyorlar. Sesim geliyor mu abi?
Geliyor kardeşim, geliyor.
Eyvallah abi. Eşref'in acı rüyası burada mısın abi?
Oğlum kaç yaşında? Oha, Eşref gay miymiş?
Alo.
Yani
Abi rol mü dağıtacaksınız?
Herkes tek Eşref gay.
aynen arkadaşlar, Eşref Rüya benim. S**erim sizi. Bak düşmeyeceksiniz bana.
Ya
Ne?
Duydunuz mu?
Eşref olmayan yok.
Ya vallahi abi. Benden başka iyi bilen yok.
Yok zaten.
Zaten geçen biri geldi burada birinci sezon hatırlıyorsanız.
Eşref olmak isteyen yok zaten.
Bak benim lafımı kesme.
Biliyorsunuz birinci sezon biri geldi ve rolü yapamadı.
Bu ne oğlum?
Ama ben bu rolü çok iyi yapacağımı güveniyorum ve Eşref rolünü ben alıyorum. Yakup kim olmak ister? Yakup Baba.
Aga benim geliyor mu?
Tamam sen ol. Ben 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 diyen olsun o zaman. Sen niye sessiz konuşuyorsun bu arada? Bir sıkıntı mı var evde?
Aga.
Eşref abi.
Efendim kardeşim.
<laughs> O yaşı da kanki.
Ben Eşref <laughs> pardon abi. Ben abi Eşref Rüya dizisini çok bilmiyorum da ben ne olabilirim?
Ya sen ne ol biliyor musun? Sen Kenan ol istersen.
Ne olayım abi?
Kenan.
Kenan. Tamam abi. Ben bilmiyorum Kenan'ı da. Yani çok bilmiyorum.
Tamam.
Çok adapte değilim abi RP gruplarına falan. Ben Muhteşem Yüzyıl RP'si yapıyordum abi. Hani
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Biz de öyleydik yani.
Aga ben kadın olacağım.
Ben Müslüman olacağım ben.
<laughs>
Bence kimse Yakup Baba olmasın. Kimse olamaz çünkü. Sen Kenan mısın kardeşim?
Evet, sen Kenan'sın.
ben Kenan'ım abi.
Bendensin kanka ya.
Yani biz ikimiz değil mi abi? Şimdi ikimiz dolaşıyoruz biz. Öyle
Mafya RP
Bilmiyorum.
abi sağ ol.
annem kızıyor diye.
Okul var çıkacağım dedi abi. Geç oldu ya saat.
Okul var çıkacağım mı dedi.
Öyle dedi abi. Abi bence at gruptan.
Ya ben zaten bu çocuğu en başından beri almayacaktım gruba. Almayacaktım ya.
<laughs>
Sakin ol ya. Bir şey söyleyeceğim. Aga bu Adana 01 türemeleri, şu isimleri olmasın ya.
Lazım.
Dostum sen niye Zayda koydun profiline? Sıfır Eşref Rüya dizisi burası. Burası her yere benzemez. Bütün RP gruplarına benzemez. Eşref Rüya dizisi bu.
Beni lütfen atmayın, ben hemen değiştireceğim.
Rolleme şaka.
Tamam
Bitir kardeş
Ağrı.
değiştir abi.
böyle şey olmaz ya. Eşref abi burada koyayım.
Bak küfür ve ahlaksızlık kesinlikle yasak dedim ben size. Hatırlamıyor musunuz ya?
Tamam abi özür dilerim.
Hazinedir. Sabredin hesaplaşırız demiş biri.
O şu an başladık mı abi RP'ye?
Yani şu anda bana racon koydu ya.
Aynen.
Ben ona bir karşı...
Hayır ben RP için söylüyorum bak.
Vardı.
Ben senden yaşça büyüğüm.
<laughs> Ama bu yeterli.
Sen kaç yaşındaydın?
Ben 25.
Hatırlamıyor musunuz ya?
Şimdi arkadaşlar Kadir ve Kenan role başlıyor. Kimse bir çıt çıkartmasın. Eğer çıkartırlarsa onları direkt buradan atıyorum. Bak direkt hiç. Anladınız mı beni?
Tamam aga.
Tamamdır.
Ha biri de ses
Başlayın şimdi siz. Herkes sussun.
Tamam.
kullanıyor hani bilin.
Kenan.
Efendim abi.
Eşref benim kardeşim. Duydun mu? Ona böyle bir şey yapmam.
<laughs> Pardon abi mikrofonu çok kötü. <laughs> Pardon abi.
Adam gülüyor aga ya.
Ya bak böyle olmaz kardeşim. Böyle olmaz.
Yok Kaan abi, Kaan abi.
Gülmeyin.
Abi ben Five'da falan rol yaptım da ben bu kadar RP yapmadım. Kusura bakma Kadir abi sen kusura bakma. Baştan başlayalım isterseniz.
Tamam bak baştan başlıyoruz ama yani gülme mülme olmasın
Olan yedi.
Nasıl yani?
lütfen.
<laughs>
Tamam başla şimdi. Başla.
Tamam baştan alıyoruz abi.
Aga. Kenan. Aga.
Eşref gerildi.
Aga ben Eşref'e böyle bir şey yapamam.
Eşref sütünü içecek birazdan.
Ya bu gülüyor ama ya. Çıkacağım ben. Böyle olacak. Ciddi bir şey.
Böyle olmaz ki ama.
Abi vallahi
Bak
Çok çabuk çıktı adam.
annem geldi. Kaan abi abim geldi.
Ya aga başkası Kenan olsun ya.
Kadir abi tamam kusura bakma özür dilerim.
bak bak başkasını alacağım bak yapamayacaksan.
<laughs> Ya bu ne?
<laughs> Kaan abi çok özür dilerim.
Bak hazırsan baştan alacağım.
Eşref abi burada.
Kusura bakma.
Sen ne diyorsun Burki?
Ay ay.
Tamam başlayalım.
Eşref abi
Tamam başlayın şimdi.
Eşref benim kardeşim.
burada.
Kenan.
Aga. Aga.
Ben ona böyle bir şey yapamam asla. Duydun mu beni?
Aga. Ama Eşref bizi bulursa harbi kafamıza sıkar. Bak aga yapma şöyle şeyler. Kadir kendine gel. Sen yetimlerin başına geçeceksin Kadir.
Aa. Oo.
Abi atın şunu, abi atın şunu grupta.
Kestik, kestik. Süper arkadaşlar, süper. İşte sizden beklediğim performans bu.
Kestik.
Tam
Kestik.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
kimin rolünü alıyoruz başka şu anda?
Abim geldi.
Abi Yakup Baba olabilirdi de Yakup Baba çıktı ya.
Yakup Baba nereye gitti ya? Müslüm, burada mısın?
Buradayım buradayım.
O zaman Müslüm'le bir kim vardı başka? Gürdal.
Evet.
Başlayın bakalım. Dinleyelim sizi.
Gürdal sen başla, ben devamını getireyim.
Tamamdır, tamamdır. Müslüm Hacı Eşref'e sıkmışlar ya.
Abim geldi bir dakika.
Duydun mu haberleri? Ben dellendim.
Vallahi her zaman namaz kılmak lazım her zaman.
Hadi gel bir bakalım şuna.
Allah'ın izniyle.
Eşref'in sesi kesiliyor bu da.
Allah'ın izniyle her şeyin üstesinden geleceğiz.
Eşref'in nasıl sesi kesilir lan?
Kardeşim o zaman sen abdestini al. Ben arabayı hazırlayıp hemen çıkalım.
Elhamdülillah herkes İslamiyet'e yayılacak.
Neyse bu
Kestik, kestik.
İslamiyet
adamları bir vuralım da.
Kestik.
yayılacak mı?
Tamam. Uzatma, uzatma. Bravo beyler. Bravo. İşte beklediğim performans tam olarak buydu. Tam olarak.
Eşref'in
Şimdi bir
Ama harbi güzel.
internet.
saniye.
Bir tane de senle ben çıkalım.
Rol mü?
Evet evet.
Nasıl ya?
İyi çıkalım madem.
Tamam hadi hazırım.
Tamam şimdi herkes sessiz olsun. Konuşanı yakarım.
Tamamdır abi.
Ben bugün şimdi neler çektim Eşref, sen biliyor musun? Ya sen gideceksin, içeride çürüyeceksin Eşref.
Ya sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ya sen ne diyorsun ya?
İçeride çürüyeceksin Eşref. Çıkamayacaksın içeriden. Ben bugünlere gelmek için neler çektim. Kimleri ezdim.
Konuşanı yakarım ha. Konuşanı yakarım ha.
Ya sen bugünlere gelmek için her şeyini verdin. Ama kendini harap ettiğin hangi insanın umurundasın?
Çakma Eşref rüya.
Onu söyle.
<laughs> Rüya derdi.
Yetimler ikimize ağır gelir Eşref. Yakup Baba hepsini seçti, hepsini seçti. Ama
Bir saniye, bir saniye. Şu anda kim güldü? Kim güldü? Bir saniye, bir saniye.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Trollük yapma canım ya. Trollük yapma canım ya.
Kim
Çık
onun gözü
yaptı onu?
hadi gruptan.
Kim yaptı? Bir saniye herkes sussun.
yaptığını bir bilsen hiçbir zaman beni görmedi.
Eşref RPS yapan çocukla bir yerde denk gelsem kolu götüne girer.
Bir saniye, bir saniye. Bakıyorum şu anda kim yapmış.
<laughs>
Rolümü kestiniz ama.
Adam gibi adam. Sen mi yaptın onu?
Kanal 7'de <laughs> oynatılan çaka
Ben ne yapayım abi? Ben mikrofon kapattım.
Emin misin bak?
<laughs> oğlum.
Mehmet abi. Abi bence siz yanlış yaptınız. Ben devam edeyim.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Öyle deme yakar.
O yaptı.
Seni yakar yakar Furki.
Yo devam edin. Ben bir şey yapmadım abi. Mikrofon kapalıydı.
Kaan Aga.
Evet.
Bence sen şeydi, hepiniz tek Eşref tek.
Tamam. Tamam bir saniye. Şimdi baştan alıyoruz. Her şeyi kestik.
Tamam.
Tamam abi harbiden
Her şeyi
Bana söyle.
güzel bir RP izleyelim abi ya.
kestik. Her şeyi kestik.
Tamam tamam. Hadi şimdi sen başla. Ben devam ettireceğim onu, tamam mı?
Yakup Baba beni hiçbir zaman görmedi. Hep Eşref, hep Eşref, hep Eşref.
Furki RP'den çıkıyor. Olmaz öyle.
Ne yapsaydım ya, ne yapsaydım?
Furki RP'den lütfen.
Başka türlü yetimlerin başına geçebilir miydi? Eşref, öleceksin.
Yönetmen yeni senaryo yaz.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan gürültü çıkartır.
<laughs> Yalan gürültüyü mü çıkartır?
Hakikat ise daima sessizdir. Kadir.
Öleceksin Eşref içeride. Duydun mu beni? Sen, Gürdal, Müslüm. Hepiniz.
Bir kadına zarar veren herkes her türlü muameleyi hak eder. Bir saniye.
Yönetmen yeni senaryo yazıyor şu an harbiden.
Kardeşim dedim aga ben sana. <laughs> Niye bir gece rol atıyorum ya? Aga artık yapacak bir şey yok.
Kestik kestik.
Oh bravo. Çok iyi yaptınız abi. Yemin ederim çok iyiydi.
Helal olsun abi.
Eyvallah kardeşim.
Kendi de gülüyor.
Eyvallah.
Aga, aga, aga Kaan aga.
Eyvallah.
Şimdi başroller biziz ya.
Efendim kardeşim.
Gülsüm
Evet.
Aga bir şey yapalım.
erkekmiş nasıl yani?
Şu sahnesi var ya, benim karakterin ismi ne lan?
Nasıl yani?
Kadir Eşref'e şey yapıyor hani. Racon kesiyor sahnesi. Eşref diyor sen yetimleri bulaştıramazsın falan. Onu yapalım. Başrol biz, çok biz yapalım bugün.
Bir saniye. Onu yapamam ya galiba.
Aga niye? Hayır, haftakinin aynı mantığını
Ya şimdi.
Gülsüm kim lan harbiden?
yapıyorsun ama şu an. Geçen haftaki de Eşref'i beceremedi. Sen de beceremiyorsun.
Hayır yani şimdi ben yaparım da olmaz.
Tamam abi o zaman şey yapalım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sus, sus. Hayır.
Ama sen rol yapmıyorsun. Herkes bildiği işi yapsın.
Ben yaptım, ben yaptım. Şimdi aranızda rol yapmayan kaldı mı gençler, çocuklar?
Tüm yolculuğum bir yalan mı?
Abi şey kaldı.
<laughs>
Eşref Sikicik. Bir de gerçek ligin agırlığı.
Tamam, siz ikiniz neydiniz?
Onlar kaldı.
Neydiniz siz?
Vallahi ben vasıfsız eleman abi, bana bir şey vermediniz.
Ya sen ne diyorsun ya?
Rol yok diyorum abi, rol yok diyor.
Ne dedi? Belli olmuyor bunun ya.
Oğlum niye ses?
Nereden konuşuyor? Götünden mi konuşuyor? Bir daha söyle bakayım.
Ses değiştirici kullanıyorum neden?
Sen kimsin? Kimsin? Kimin rolünü aldın diyorum sana.
Rol almadım abi, ben rolsüz adam.
Ya ne diyor bu adam? Ne diyor ya? Ne diyor? Diğerinin adı ne? Diğerinin adı ne? Evet.
Onun RP'sini çevirelim. Kadir abi iste.
<laughs>
Ne oluyor?
Aga yetimler artık elimize bakıyor.
Bizim DC'den daha iyi o.
Ne? Sen ciddi misin lan? Oğlum. Çok iyi lan bu. Çok iyi haber. O zaman var ya, Eşref'i de bitiririz.
DC'den nasıl yani? Hemen gelmem lazım.
Yetimlerin başına da geçeriz. Her şey yaparız aga. Her şey avucumuz içinde.
Eşref kaldı. Eşref mi kaldı? <laughs> Aga bir şeyler yapacağız ki bu Eşref'i bitireceğiz. Ama bir plan var aklımda. Bir işe yarayacak bu sefer.
Nedir aga nedir? Ne yapacağız?
Eşref'i içeri attıracağız.
Pardon duyamadım abi. Bir daha söyler misin?
Eşref'i içeri attıracağız.
Kadir. Bizi kimse tutamaz bir daha bu saatten sonra.
Yetimlerin başına ben geçeceğim. Sen de koltukta olacaksın.
Selamun aleyküm Kadir Efendi.
<laughs> Gürdal?
Nasılsın? Keyfin yerinde mi? Aslan parçası.
Ne işin var burada? Niye geldin kardeşim?
Bakıyorum keyfin yerinde. Eşref yaralı. Senin keyfin yerinde güle oynaya.
Ya, hayır Gürdal, hayır.
Oturuyorsun burada.
Eşref'i ben aradım. İyi mi? Nasıl oldu?
Eşref iyi de ben seni daha iyi gördüm. Senin üzülmen gerekirken, Eşref'in yanında olman gerekirken burada güle oynaya viski
Eşref benim kardeşim.
Gürdal'ın rahatlık.
içiyorsun lan.
Derdimizden içiyoruz aga.
Yetimlerden değilsen konuşmayacaksın masada.
Eşref herhalde yatıyor şu an.
Eşref senin değil, benim kardeşim.
Eşref senin ne kadar kardeşinse benim de kardeşim Gürdal. Ay Gürdal dedim.
Abi olmadı, RP tekrar alalım.
Kadir.
Şimdi neyde hata yaptınız? Ben tam anlayamadım bak.
Abi Gürdal dedi, RP'nin içine sıçtı yani.
Hayır, şaşıracaksın, yapmıyorum.
Bak abi atacağım
Aga.
<laughs> Sodayı döktüm.
kardeşim. Her hafta aynısı. Her hafta. Yani bak adamlar ne güzel rap'i devam ettiriyor, ettiriyor, ettiriyor.
Ben bu yayına mı 10K atacağım?
Sen geliyorsun içine sıçıyorsun gidiyorsun ya.
<laughs> Evet.
Her seferinde aynı oluyor.
Niye aynı söylüyorsun?
Sonra geliyorsun benden özür diliyorsun. Abi ne olur.
Arkadaşlar role girerse artık sahnede çekemeyeceğiz artık.
Abi ne olur. Her seferinde seni affediyorum ben.
Yapmayalım ya.
Selamun aleyküm Kadir Beyefendi.
Seni affediyorum. Her seferinde ben seni affediyorum.
Oo Gürdal, aleykümselam.
Aleykümselam Gürdal.
Aleyküm selam, aleyküm selam da ben sizi pek mutlu gördüm.
Yo.
Eşref nasıl oldu?
Vallahi Kadir vurulmuş, hastanede yatıyor.
Bak bak bak.
Çabuk sil çabuk.
Rol hatası.
Bak gene oldu.
Sildim sildim.
Gene oldu.
Harbi yapamıyor bu. Eşref abi.
Bunu, aga bunu atamam ya.
Dur dur.
Adamı gruptan mı attın?
Ya boş boş roller yapıyor. Ben de onu
Aga kim olacak Gürdal?
Abi bir şey diyeceğim ya. Ben çok sevdim grubunuzu da. Yani ben sizin sıfatınızı bizi gece gece ne yapıyoruz burada ya?
Ne?
<laughs> J Barist
Ne mi yoksa?
Kuralını s**eyim ben
Ha?
Junior Barista hoş geldin.
Eşref abi.
Hadi çık gruptan.
Git lan buradan, git. Atıyorum mesela.
Dey Eşref götten bu.
Yürü git.
İğrenç yaratık.
<laughs> Eşref galiba götten vurdurur.
Ben nereye düştüm abi? Sabah uyandığımda Hürrem Sultan'a mesaj gelmiş. Bali Bey olur musun falan yazmış bana. Ben fotoğraf falan koydum işte. <laughs> Gruplarında.
Çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz.
Ulan ananı avradını şimdi. Vallahi sultanım taş gibisiniz.
Sultan Süleyman Official gruptan ayrıldı. <laughs> Evet, video bitti.
Nasıl yani?
Elimden geldiğince güzel anlar çıkarmaya denedim. Eğer video hoşuna gittiyse abone olmayı, like, hype
Hocam çok güzeldi. Eline sağlık misyoner.